Abi ikisini de ben çok beğenmiyorum ama Gökçe Bahadır diyorum.
Özge Özpirinççi diyorum abi. Ne ben Özge Özpirinççi. Bence bu kadında hiçbir ağrısı yok. Bu yaprak dökümünden beri.
Bence Özge Özpirinç'in de pek olur.
Hadi bu kadın bende nerede bitti biliyor musun? Yaprak dökümünde aşkım diyor ya. Kelimelere çok takılmasak diyor. Orada bitti bende.
İyi tamam sen bilirsin. Seç Özge Özpirinçci'yi. Ben ikisini de nötrüm.
Bence Özge abi. Bu fotoğrafta biraz kötü ama ya bilmiyorum, Özge gibi.
Yok ya. Özge'yi ben karakter olarak da itici buluyorum.
Gökçe diyorlar.
Gökçe Bahadır seç bence.
Abi sen karakterine niye bakıyorsun sen? Bak burada ne yazıyor?
Karakter daha önemli.
En güzel Türk oyuncu. Hadi Gökçe mi? Gökçe mi diyorsun?
Chat ne diyor?
Bir Gökçe var, bir Özge var.
Gökçe seç aşkım ya.
İyi, Gökçe seçtim hadi. Nurgül Yeşilçay. Abi ben bu kadını hiç sevmiyorum.
Farah Zeynep Abdullah.
Ben bu kadını hiç sevmiyorum abi.
Kimi sevmiyorsun ya?
Farah'ı. Bilmiyorum bana.
Nasıl sevmiyorsun? Bence gayet tatlı biri. Ben çok seviyorum.
Bence Nurgül Yeşilçay abi. Hem sosyal medya fenomeni.
Aşkım Nurgül Yeşilçay ay artık yani baydı ya. Çok geride kaldı Allah aşkına Farah Zeynep abla. Ama dur bekle ben çok kişisel bakıyorum.
Abi bak.
Güzellik olarak Nurgül Yeşilçay tamam.
Yani he. Bak. Yani abi bu kadar yani.
Güzel odaklanıyorum ben.
Abi 13 kişiye düştü. Niye bu kadar düştü aşkım? Yayın.
Bilmiyorum. Ne bileyim mi?
Abi geri geri.
<laughs> Yemek yemiyorum diye.
Pınar Deniz mi Aybüke Pusat mı?
Pınar Deniz tabii ki. Pınar Deniz'i ben çok güzel buluyorum.
Bence de Pınar Deniz ya abi. Aybüke Pusat Pınar net diyor bak. Pınar net.
Pınar net.
Bu kim? Hazal Filiz Küçükköse Nur Fettahoğlu. Bak bu Muhteşem Yüzyılda Mahidevran Sultan.
Yani ben pek bilmiyorum.
Bence bu kadın abi. Bunda bir şey yok ya. Bu daha iyi gibi.
Ben pek bilmiyorum bunları.
Nur Fettahoğlu abi.
Sen seç. İyi tamam. Aa biliyorum Nur Fettahoğlu'nu ya. Evet evet iyi o zaman.
Sinem Kobal mı Funda Erdoğan? Abi bak yani bunu Sinem Kobal yani abi.
Sinem Kobal. Sinem Kobal çocukluğumuzun ya.
Selena. Abo bu. Aşkım bu
Merve Boluğur bu arada.
bu arada Merve Boluğur.
Merve Boluğur zamanında çok güzeldi. Çok çok güzeldi.
Merve Boluğur ben hiçbir zaman beğenmedim. Hiçbir zaman.
Leyla Tanlar da çok güzel ama
Bence bu ya abi bak bu çok korkunç bir tip şu an. Mesela bu tatlı.
tamam Leyla Tanlar'ı seçelim.
Abi Merve Boluğur çok değişti. Eskiden olsa neyse de. Merve Queen falan değil. Hazal Kaya, Hafsa Nur çok.
Merve harbiden de Queen bu arada. O kadar komik ki.
Abi
Hafsa Nur diyeceğim ama aynen Hafsa Nur diyeceğim. Hazal Kaya da son zamanlarda çok güzel olmaya başladı.
bence Hazal Kaya'nın kişiliği daha iyi.
Ama Hafsa Nur diyelim.
Tabii canım, evet.
Bence güzellik diyorsak daha bir.
Evet.
Aa, Cansu Dere.
Cansu Dere.
Abi bu yani
Tartışmaya kapalı. Cansu Dere'ye bayılıyorum. Çok seksi bir kadın.
Ege Kökenli Hazaba. Bu kadın bence hiç güzel değil. Bak. Bu da güzel değil ama yine bundan daha iyi gibi.
Bu son testimiz olsun mu bu arada aşkım? Ay dağınıklığım görüldü.
Evet, bu son test artık yeter daha.
Artık yeter yani.
Ama bu testler güzelmiş.
Heh,
Yaparız arada bunları.
yaparız. Ege kökenli seçelim bence. Ben tanımıyorum çünkü ikisini de.
Bence de abi. Diğeri şeyde oynuyordu. Kırgın Çiçekler'de. Hande Erçel'in şey abi.
Ha evet doğru.
Yani bu kadın bak.
Ya bu nasıl bir test? Hande Erçel ama Şevval Sam'ın nereden artısı var? Sen biliyorsun Barış Baydar.
Kes sesini kes. Abi şimdi bak.
Berrak Tüzünataç diyorum. Ama Öykü Karayel'i de yani beğeniyor muyum?
Bence de
Evet beğeniyorum ama Berrak Tüzünataç daha güzel bence.
Berrak Tüzünataç abi. Öykü Karayel'in bence wow değil.
Wow, wow olamadın mı?
Beril Pozam, Eylül Tumbar.
Aa, İkisi de çok güzel ya.
Bence Eylül daha bir güzel gibi geldi bana. Siz ne dersiniz bilmem.
Bilemedim. Biz bu testi çözüyoruz ama ben kendimi gavat gibi hissediyorum aşkım.
Lan biz daha
Kusura bakma, küfür yok dedik ama ben kullandım.
demin ne yaptık? Ben sana dedim ki onu yaparsak onu da yapacağız. Ben kabul ettim, sen de edeceksin. Yapacak bir şey yok.
Ben böyle biri değilim.
Ben de değilim.
<chuckles> Tamam hadi devam et.
Beril
Hadi bitir artık.
3 kişi Beril demiş abi. Beril seçiyoruz mecburen.
Beril'i seçelim.
Aa, bence diğeri daha iyiydi.
Hayır hayır bence de Beril çok güzel.
Benim şey nerede? Beklediğim nerede?
Hande Soral. Hande Soral. Ne kim diyerek? Hande Soral tabii ki.
<laughs> Hande Soral mı Deniz Baysal mı?
Hande Soral'ı ben
Abi bu kadın niye hep aynı rollerde oynuyor mesela şu Deniz Baysal?
<laughs> Hande Soral'ı çok beğeniyorum ben.
Ve bunun dizilerini ben hiç tuttuğunu görmedim Deniz Baysal'ın.
Cidden.
Hande Soral olsun.
Işığımın şarjı doldu bu arada. Hemen açıyorum.
İrem Sak mı Melisa Aslı Pamuk mu? Bence Melisa Aslı Pamuk abi. Zaten bu Türkiye güzeli seçilmedi mi? Miss Turkey.
Bilmiyorum da İrem Sak da yani hoş bir kadın bence. Hem komik.
Hoş da bence güzelliğe bakarsak
İrem Sak'ı daha çok beğeniyorum ben.
bence bu daha güzel abi ya. Nasıl İrem Sak? Barış abi İkbal abla kedi al. İkbal'e ben kedi alırım ama onu annesi hiç izin vermez.
Annem.
Hiç sevmiyor. Ya, yapamaz yani.
Sevmiyor değil. Annem çok titiz bir kadın olduğu için evde bakmama asla yani şey çıkmaz.
Evet. Abi ne yapayım? İrem Sak mı Melisa Aslı Pamuk mu? Bence İrem Melisa.
Çete sor çete.
Chat. İkbal tavşana benziyorsun diyorlar.
Teşekkür ederim.
Doğru. Melisa demiş Zeynep bak. Ben dedim.
Tamam Melisa'yı seçelim o zaman.
Melisa abi. Melisa daha zaten. Melisa bak. 3 kişi de Melisa dedi abi Melisa. Fahriye Evcen mi Yağmur Tanrı. Abi Yağmur Tanrı sesi bence hiç güzel değil.
Yağmur Tanrısevsin'i seviyorum ya. <chuckles>
Bir takipçi geldi kim? Hele hele hele. Hoş geldin.
Şöyle Fahriye Evcen.
Abi bence Fahriye. Fahriye.
Tamam, Fahriye Evcen'i seç.
Abi çünkü
Fahriye Evcen ama çok kaba bir kadınmış biliyor musun?
bilmiyorum.
Setlerde böyle fırtına estiriyormuş.
He, onu ben de duydum da bilmiyorum ne kadar oldu. Eda Ece mi Elçin Sangu mu? Bence net Elçin Sangu derim ben buna.
Elçin Sangu ya.
Eda Ece çünkü çok standart abi. Yani
Ben yani Eda Ece de çok güzel ama Elçin Sangu daha güzel. Aa, aa.
Rabia Soytürk, Dilan Abi bu bir botoks yaptırdı Dilan Çiçek.
İkisini de çok beğeniyorum ben.
Sonra bir mahvoldu gitti.
Ama şu an iyi, şu an iyi.
Bilmiyorum son halini görmedim. Bence bu. Rabia Soytürk derim ben.
Hayır ya, Dilan Çiçek Deniz, Dilan Çiçek Deniz net.
Abi bence hiç güzel değil Dilan Çiçek'ti Çiçek Deniz. Çiçek.
Hayır hayır. Aa,
Abi Dilan diyorlar.
Dilan net. Dilan'ın fiziği falan da çok güzel.
Abi bilmiyorum ya. Dilan bence bu. Ya hiç beğenmedim ben. Bak Rabia demiş. Bir Dilan bir Rabia. Zeynep de Dilan diyor. İki oldu.
Tamam, Dilan'ı seç hadi. Zeynep de katılıyorsa bana Dilan seçilir.
Yakışmadı abi. Ben böyle istemiyordum. Heh, bak ilk bak şimdi.
Burcu Yazgı Coşkun'a beni çok benzetiyorlar ama alakamız yok.
Su Burcu Yaşkın. Su Burcu Yaşkın. Ananın gözü. Bu listede bence yeri yok abi.
Ya hayır, bence çok güzel bir kız. Ama yani çok küçük.
Bana güzel gelmiyor.
Daha böyle kadınlara oyluyoruz.
Mesela İkbal'e benziyor mu bu? Bence alakası yok bence.
Alakamız yok.
Abi alakası yok.
Saçlar yüzünden bence biraz da.
Abi senin saçların bu kadar kıvırcık değil bu arada.
Değil bir de evet, niye benzetiyorlar anlamıyorum. Dudaklardan mı?
Abi ben buna Birce Akalay derim net.
Birce Akalay diyelim.
Su Burcu asla değil ya. Asla abi. İsterse 100 tane Su Burcu çıksın chatte seçmeyeceğim onu.
Suburcu Yazgı Coşkun'un Suburcu Yazgı Coşkun.
Bak iki su çıktı. Bir de adı çok uzun abi. Su Burcu Yazgı Coşkun.
Evet.
Heh bak aynısını dedi. Zeynep de bak. Arkadaşın nasıl şey yaptı hemen.
Ne dedi?
Bu kızın ismi niye bu kadar ucuz dedi. Ay ucuz diyorum. Uzun dedi.
Harbiden ya. Yoruluyor insan söylerken.
Abi Birce Akalay derim bak benzemiyor diyor zaten.
Tamam hadi Birce Akalay'ı seçtik.
Kimse benzemiyor diyor. Abi bu değil ya. <laughs>
Sus tamam mı? Simay Barlas diyoruz.
Yani hocam onu da diğeri diyen zaten. Abi bu listede bak 12 tane de benim beklediğim çıkmazsa kapatırım yayını.
Aa, sözü ben alıyorum. Esra Bilgiç Türkiye'nin en güzel kadınlarından biridir.
Bu kim? Bunu tanımıyorum bu arada.
Nokta. Direkt Esra Bilgiç seç. Ben çok beğeniyorum. Tam bir böyle Türkan Şoray güzelliği var. Çok beğeniyorum.
Esra Esra diye. Bu kim? Ceyda Ateş Burcu. Aa, bu şeyde oynuyordu. Adını Feriha'da. Zaten ondan sonra bıraktı galiba diziyi.
Evet evet.
Hiç görmedim ben. Bu da
Ben de görmedim. Burcu Özberk seç ama bence.
Burcu Özberk mi?
Hı hı. Sence?
Bilmiyorum ben bu kadın ikisi de güzel gelmiyor bana.
Sana kimse güzel gelemez.
Gelmiyor zaten.
Tamam. Burcu Özberk diyoruz.
Burcu Özberk mi diyoruz?
Diyelim.
What the hell? Hocam Ceren Moray biraz korkmuş gibi.
<laughs> What the hell?
Abi bu bak.
Aa bu şey paramparçadaki değil mi?
Evet abi bak ikisi de bence güzel değil de. Birini seçmek zorunda kalırsak biz bunu seçelim bence. Buğçe, Buğçe mi? Buğçe.
Bilmiyorum. Chat ne diyor?
Chat hangisi sizce? Abi bak Buğçe mi Ceren Moray mı? Abi bence Buğçe. Ceren Moray da değil ya.
Bu şey. Hadi takipçi gelsin artık. Şunu yapasım var.
Takipçi gel. Abi chat de izleyenler takip etmiyorsa takip ederse İkbal böyle kamera yapacak.
Evet.
İkbal diyorum demişler. Ceren, Buğçe, Buğçe.
Teşekkür ederim.
Ben de Buğçe. Buğçe çıktı abi. Buğçe fena aldı.
Tamam hadi.
Öyle abi zaten doğru olan o. Alina Boz abi bu kız bak bu kızın biz küçüklüğünü biliriz.
He. Aa,
Bu bizim ailede büyüdü.
İkisi de bence aşırı güzel.
Aha. Hümeyra takip etti. Bir tane daha takip etti Yasemin. Onu aha. Bak Alina Boz mu Üsra Geyik mi?
Çok teşekkür ederiz.
Alina, Alina, Alina.
Aşkım çok kararsızım ya.
Aşkım Alina diyorlar zaten. Alina'yı al.
Alina'yı aldık o zaman.
Bence de Alina'ydı.
İkisi de çok güzel.
Aha bir dakika geldi. Abi bence bak.
Ama bir şey diyeceğim. Bence abone olma sesini değiştir. Daha ikonik sesler yap. Bu çok herkesin yaptığı.
Aşkım bence güzel ya.
Ama herkesin yaptığı abone sesi değil mi bu? Sen daha böyle değişik şey yap.
Peki abone değil de bu takip sesi. Peki senin üstün niye güzel altın pijama?
Ay göründü mü?
<laughs> Evet.
<laughs> Bir şey olmaz.
Abi şimdi bak açık konuşmak gerekirse Gülse Birsel çok komik kadın. Çok da bence Türkiye'nin en iyi.
Tabii seni çok severim ya.
Aynen ben de severim ama güzelliğe gelirse
Son açıklamalar ama birazcık talihsiz oldu. Hani yap aman Avrupa yakasından biri vefat etti ya.
he bak ama bence aha bir dakika daha geldi.
Arkasından bir açıklama yaptı.
Gri patates hoş geldin. Zeynep diyor ki Avrupa yakası sevdam için lütfen Gülse Birsel seçin.
Evet aşkım lütfen Zeynep için Gülse Birsel seçelim.
Al hadi al. Al.
Oley.
Meryem Uzerli mi Ezgi Mola mı abi?
Meryem Uzerli.
Meryem Uzerli alır. Ama bak bu muhteşem yüzyılları çok güzeldi. Burada çok bozdu botoks motoks.
Bence bu hali de çok güzel ya saçmalama. Meryem Uzerli hep güzel.
Gizem Karaca mı Hazal Subaşı? Abi Gizem Karaca'nın hiçbir olayı yok. Aleykümselam gri patates.
Ben bilmiyorum kararsızım. Hazal Subaşı diyelim.
Bence de abi. Bak oyun gitgide bitiyor. Bak.
Bitsin artık aşkım, pes ver.
Hayır daha var da son 5 turda bakalım. Yasemin Kayal'ın mı Pelin Akil mi? Bence bir Yasemin.
Yasemin ya net yani.
Pelin düz düz bak.
Manken bildiğin.
Melisa Şenolsun mu Melis Sezen mi?
Melis Sezen bu arada. Ben Melis Sezen'in aurasına bayılıyorum.
Melis Sezen'in de şöyle bir kıyafeti vardı ya, aynısını koysalardı öyle.
Melis Sezen'in ben aurasına bitiyorum yani. Çok deli bir kadın. Çok beğeniyorum.
Afra Saraçoğlu mu Seda Bakan mı?
Net Seda Bakan. Ben Seda Bakan'a aşığım.
Bence de abi Afra bana hiç güzel gelmiyor.
Çok tatlı bir kadın. Çok seviyorum onu.
Aha bir dakika bir dakika. Ne var? Hoş geldin abi. Takipçi. Bak Yasemin Özilhan mı Açeli Top?
Çok teşekkürler.
Abi Yasemin Özilhan burada yani gerek yok yani. Yasemin Özilhan.
Seçelim.
Abi bak son Serenay Sarıkaya nerede abi?
Oh oh.
Abi Serenay Sarıkaya nerede? Bir sonraki tur Serenay çıkmazsa kapatıyorum ben şeyi. Abi böyle moralim çok bozuk şu an.
<laughs>
Şu an şu daha iyi sanki.
Aşkım Neslihan Gül daha mı?
Abi bu Abi Serenay Sarıkaya'yı koymamışlar listeye.
Serenay Sarıkaya'ya koymamışlar.
Lan şu kadını bak. Balık Nemo'ya benzeyen kadını <laughs> koymuşlar.
Aşkım ama düzgün konuş yani.
Ama hayır Instagram'da habire öyle mimleri dönüyor ya o yüzden dedim. Yoksa abi hani
Tamam. Yayındasın yani. Arkadaş ortamında konuşmuyor. Hı, devam.
moralim çok bozuk şu an.
<laughs> Göremiyorum ki seni bir de.
Az önce kapandım senin şey tokan kırıldıktan sonraki gibi yaptım. Abi benim için bitmiştir zaten. İstediğinizi seçin abi. Ayça, Ayça mı diyorsun?
İyi, seç onu hadi tamam.
Huh.
Niye Serenay Sarıkaya'ya koymamışlar harbiden? Çok saçma.
Abi ben anlamadım. Kesin Hande Erçel yaptı bu <laughs> şeyi.
İyiydi bak. İyi bir espriydi. Kimi seçelim aşkım?
Bayıldı. Barış ağlıyor bayıldı. Abi Beril alır sanki.
Beril Tozan. Beril Tozan.
Bunları hızlı geçelim artık lanet olsun. Abi Berrak Tüzünataç.
Evet aşkım. Berrak.
Hızlı. Hande Erçel alır sanki.
Hande. Hande Hande.
Abi bu listede nasıl Serenay Sarıkaya olmaz? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Hani ne gibi biliyor musun bu? Kıvanç Tatlıtuğ'u koymamak gibi bir şey.
Harbiden öyle bir şey bu arada. Koymaları lazımdı. Hande Soral.
Yine kapındayım. Hande Soral mı Sinem Kobal mı? Hande Soral mı?
Ya ben ablasını daha çok beğeniyorum. Niye ablasını koymadılar ki be?
Abi bak işte çok saçma. Bak Bensu Soral nerede? Serenay Sarıkaya nerede?
Bensu Soral, Hande Soral'dan çok daha güzel.
Evet. İşte bu yüzden en iyi şeyi aradım ama bulamadım. Bunu bulduk. Allah kahretmesin.
Hafsa Nur mu Nur Fettahoğlu mu abi? Bence bu kadın daha iyi.
Hafsa Nur.
Abi çocuk daha ya.
Ya senin yaşın kaç Barış?
Al hadi Hafsa Nur olsun.
Çocuk diyor ya.
Alina Boz mu? Alina Boz bence.
Alina Boz. Alina Boz.
Alina Boz. Murat Boz'un peki nere?
Çat çat.
Kardeşi mi oluyor?
Ne?
Murat Boz'un kardeşi mi?
Kim?
Alina Boz.
He aşkım öyle.
Gökçe Bahadır ve Nurgül Yeşilçay. Bak Gökçe Bahadır.
Gökçe Bahadır.
Abi Nurgül Yeşilçay var şu listede. Serenay yok.
Doğru bu arada. Serenay'ın kesinlikle olması lazımdı.
Serenay net ilk üçe girmez miydi bu arada?
Girerdi.
Bak.
Elçin Sangu. Aşkım hiç konuşmadan geçelim Allah aşkına. <laughs> Nefes alamıyorum artık.
Birce Akalay Melis Aslı Pamuk. Hadi 1 2 3.
Esaslı.
Melis Aslı Pamuk.
Aynen.
Pınar Burcu Özberk.
Tamam.
Cansu Dere.
Cansu Dere.
Cansu Dere abi net. Bir hızlı tur. Melis
Melis Sezen. Ben çok beğeniyorum Melis Sezen'i.
Esra Bilgiç.
Esra Bilgiç dedim mi duracaksın orada.
Kusura bakmayın.
Esra Bilgiç.
Pınar Deniz mi Seda? Pınar Deniz sanki aşkım.
Aşkım ben Seda Bakan'ı çok seviyorum ya.
Aşkım sevmek değil sanki bu.
İyi tamam hadi Pınar Deniz olsun bakmıyorum.
Meryem Uzerli, Meryem Uzerli bence.
Meryem Uzerli.
Abi Fahriye alır gibi.
Dilan Çiçek tabii ki. Dilan.
Nasıl Dilan Çiçek? Abi ya. Böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Ya Allah Allah.
Abi cidden Dilan Çiçek Deniz mi Fahriye Evcen mi? Bak chat ne derse bakacağım. Bak.
Tamam chat ne derse o.
Chat Allah aşkınıza bir yazın. Benim 11 takipçiye daha ihtiyacım var.
Yapacağız aşkım. Bu yayında onu da halledeceğiz. Sonra aboneler mi açılıyordu?
Aynen aboneler açılınca güzel oluyor. Fahriye Fahriye abi net bak kaç kişi 88 kişi Fahriye yazdı.
İyi tamam Fahriye olsun o zaman. Yani Beril bence.
Beril mi Fahriye?
Ya ama ben hep kişisel yaklaşıyorum ya.
Abi bak iki kişi Fahriye dedi.
Dış görünüş benim için önemli olmadığı için hep kişisel.
Fahriye yazdım. Ondan sonra 4 kişi Dilan yazdı.
Ya Dilan seçilmeliydi işte.
Beril mi Fahriye mi? Beril.
Beril Beril.
Bir Fahriye haksızlıkla buraya geldi.
Fahriye eğlensin artık yeter daha.
Bence Berrak Tüzünataç abi.
Ben Melis Sezen diyorum ya.
Bence Berrak Tüzünataç.
Chat'e soralım.
Abi chat Berrak Tüzünataç'ın daha bir auralı. Abi Melis bence Melis Sezen.
Melis Sezen de çok auralı bir kadın. Auralı.
İkbal bu arada Sadakatsiz dizisi yayındayken kendine benzetiyor Melis'i.
Oha Barış ne saçmalıyorsun ya? Öyle bir şey ya olmadı.
Lan benziyor dedi.
<laughs> Saçma ama onu da demem yani. Aşkım ya.
Melis diyorlar.
Melis Melis.
Melis çıktı ya maalesef. Biri demiş ki sana İkbal NYX allık almayı düşünüyor musun?
Nix aşkım o. Hayır düşünmüyorum. Yani düşünüyordum. Bu aralar düşünmüyorum bilmiyorum. Belki de alırım.
Burcu mu Melis Aslı Pamuk mu?
<clears throat>
Melisa gibi.
Melisa.
Melisa abi. Elçin Sangu Pınar, Elçin Sangu.
Pınar Deniz bence.
Bak hep bir ikilem.
Chat, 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 chat.
Chat. Elçin mi Pınar mı Allah aşkına? Chat 13'e düştü bu arada izleyici. Bayağı düştük.
Aşkım ama tek bunun hakkında konuşuyoruz yani. Gına geldi ya.
Doğru doğru. Doğru. Haklısın, bitsin bitsin. Çok çözdük abi.
Valla.
Pınar diyorlar. Pınar net diyor. Pınar.
Toparlayacağız yayını, toparlayacağız. Şu bitsin hemen anında.
Ah, sakin ol ya. Cansu mi Hande Erçel mi?
Ne?
Aha.
Aa, çok kararsızım.
Bak. Bence Cansu Dere abi. Ben Hande Erçel'i hiç beğenmiyorum.
Ben Hande Erçel'i zamanında çok beğeniyordum. Şu anda da beğeniyorum ama en beğendiğimi bilmiyorum.
Cansu gibi geldi bana.
Cansu Dere, Cansu Dere olsun ya. Ama o da yaştan yok ya, bilmiyorum. Tamam, Cansu Dere olsun.
Gökçe ay, hiç sormadım bile bak buna.
Daha, tabii canım.
Meryem Uzerli, Meryem Uzerli bence.
Aa, Meryem Uzerli evet.
Bence Meryem. Bence de Meryem. Hafsa Nur mu Hande soralım. Hafsa Nur gibi geldi bana burada.
Hafsa Nur.
Hafsa Nur nasıl bu kadar ileri gelebildi abi?
Hafsa Nur'u da ben çok beğenmem ha. Hafsa Nur da finale kalacak.
Esra Bilgiç mi Beril Pozan mı?
Esra tabii ki. Esra benim için birinci sanırım bu testte.
Melisa mı, Melisa mı Melis mi? Bence Melisa.
Melis Sezen.
Melis nasıl buraya geldi abi ya? Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Melis Sezen, Melis Sezen. Ben beğeniyorum.
Cansu Dere mi Pınar Deniz mi? Cansu Dere bence.
Cansu Dere.
Bit artık, Allah kahretmesin bit.
Allah kahretsin.
Meryem Uzerli.
Meryem,
Meryem Uzerli, Esra Bilgiç.
Esra,
Sen kendi istediğini birinci yapacaksın ya burada. Cansu Dere.
Cansu. <laughs> Aa, dur bir dakika.
Cansu alır bence bunu. Bak final. Bak.
Aşkım Esra Bilgiç ya.
Ben Cansu Dere derim abi. Bence
Esra Bilgiç bence çok güzel. O gözlerine bitiyorum. Çok güzel bir kadın. Tam bir Türkan Şoray güzelliği var. O yüzden Esra Bilgiç demek istiyorum.
benim birincimi açabilir miyim ben peki yeni sekmeden?
Aç adımı. Hadi bakalım aç. Ama biz görmeseydik, bir anda sürpriz olsaydı çok büyük etki olacaktı.
Serenay Sarıkaya'yı açtım. <laughs> Öyle bir şey yapsan ne yapardın?
<laughs> Görüyorum be ekranını.
Ne yapardın öyle bir şey yapsam?
Kızardım aşkım.